ふん、にゃるほど。
14. Cilt 67. Bölüm. Karanlığı öldür. Yarın büyük savaş başlayacaktır. Gece baskını parti yapıyordur. Patron, Leona'nın tüm kabahatlerini affetmiştir. Akame, devrimden sonra bir tekneye atlayıp yabancı ülkelere yelken açma sözlerini hatırlatır. Wave ve Kurome bir kulübede dinlenmektedir. Wave dışarıdan garip bir şeyler sezer. Başbakan, kendisine komplo düzenleme planları yapan siyasetçileri Suzuka'ya parçalatıp imparatorla görüşmeye gider. Esdet buzdan binlerce asker yapabilmektedir. Başbakan birkaç casusu bu bilgiyi yayması için öldürmez. Başbakan imparatora nihai Teigu'yu kullanmasını önerir. Onu tekrar modelleyip çok daha güçlü yaptıklarını anlatır. Başbakan kesin zaferinden çok emindir. 68. Bölüm. Kaynağı öldür. Suzuka, Esdet'e onu başbakanla aralarında ulak olarak kullanmaları için yalvarmaktadır. Akame ve Leona saraya sızacaktır. Patron, Teigu kullanıcılarını yönetirken Tatsumi'nin onunla gelmesini emreder. Gece baskınının son görevindeki hedefleri Başbakan Esdet, Milli Savunma Bakanı Kokai, Başbakanın yardımcısı Saikyu, Başbakanın dal kavuğu Yoken ve Dousen'dir. Halka açık yerde infaz gerçekleştirilemezse cesetleri sergilemeleri emredilir. Patron, herhangi birisi bile kaçsa bunu yenilgi olarak göreceğini belirtir. Akame, Tatsumi'ye bu 5 kişiyi gömdükten sonra Esdet için yardıma geleceğini söyler. Esdet'le Najenda surlarda karşı karşıyadır. Devrim ordusunun top atışlarını Esdet tek hamlede engeller. Devrim ordusunda devasa yaratıkları kontrol eden biri vardır. Esdet de kendi canavarları ile karşılık verir. Buz süvarilerini Tatsumi durdurur. Onların ne kadar çetin düşmanlar olduğunu bizzat deneyimler. Başbakan imparatoru nihai Teigu'yu alması için yüreklendirir. Sadece imparatorun kanı ile kullanılabileceğini belirtir. İmparatorun en tehlikeli anda güneş gibi parladığından, aynı babası gibi kahraman olduğundan bahseder. Bir yandan başbakanın önceki imparatoru yemeklerdeki zehirlerle nasıl yavaş yavaş öldürdüğünü düşündüğünü görürüz. Daha sonra imparatorun karısını da zehirlemiştir. 69. Bölüm. Meydan Savaşı'nı öldür. Akame ve Leona saraya sızmış, suikastlere başlamıştır. İmparator, Teigu hakkındaki bilgilerin aklına aktığını, bunun insanlara bağlanmasının çok tehlikeli olduğunu anlatır. Başbakan, imparatorun sonsuz bilgeliğinin bunun üstesinden geleceğini haykırır. Surların önünde savaş devam etmektedir. Esdet, özel kuvvetleri iç karışıklıkları bastırmak için kullanmış, içeriden kapıları açmaya kalkışılacağını önceden görmüştür.
Esdet yok edilmesi gereken kumanda noktalarını bulduğunu, bu yüzden savaşa bizzat katılacağını ilan eder. Najenda, Esdet'in geldiğini gördüğünde planını devreye alır. Kuzey kapısı kırılmıştır. Başkent, kuzeyden isyan güçlerinin yoğun saldırısı altında olsa da Esdet, isyan ordusunun üst komutasını indirmek ister. Esdet'in ilerleyişini Tatsumi durdurur. Kolunu yakaladığı Esdet ona dokunur ve buza hapseder. Zorlansa da buzdan kurtulur. Nefes nefese kalan Tatsumi'ye karşılık Esdet daha yeni ısınmaya başlamıştır. 70. Bölüm Velvele'yi öldür. Sarayın içinde Leona hedeflerle ilgilenirken Akame Teigulu muhafıza saldırır. Leona maskeli adamın tuzaklarına yakalanır. Akame onları rahatlıkla savuşturur. Rakibi onu lafa tutmak için başbakanın Teigusu'ndan bahsetse de Akame buna kanmaz ve onu öldürür. Leona hedeflerini indirmiştir. Geriye sadece iki hedefleri kalmıştır. Esdet, Tatsumi'nin her darbede biraz daha güçlendiğini fark eder. Başkent mahvolmuş bir durumda olduğu için orduya geri çekilme emri verilir. Esdet meşgulken isyan ordusu olabildiğince toparlanmıştır. Tatsumi, ejderle birleşmiş gibi görünür. Tek arzusunun zafer sarhoşu yoldaşlarını kendi gözleriyle görmek olduğunu söyler. Surların ardından devasa bir silüet görünür. İmparatorun Teigusu tek bir atışla binlerce devrim askerini yok etmiştir. İmparator, ülke savunan mekanik tanrı Shikotaze'nin içindeki küreden Tatsumi'ye bakıyordur. 71. Bölüm Baş düşmanı öldür. Başbakan zevkten kudurmuş bir şekilde izliyordur savaşı. Shikotazer on binlerce kişiyi saniyeler içinde yok etmiştir. Akame ve Leona olabildiğince zaman kazanmak için güvenliklerini yok sayıp ayrılırlar. Her biri bir hedefi yok etmek için atılırlar. Devrim ordusu üzerlerine gelen binlerce saldırıyı Teigularıyla durdurmaya çabalar. Tatsumi pervasızca dev Teigu'nun üstüne atlar ve kafasına yumruğunu geçirir. Nihai Teigu iliklerine kadar titremiştir. Najenda, Teigu'nun geriye doğru tökezlediğini görür ve bunu askerlerini cesaretlendirmek için kullanır. Başbakan, Nihai Teigu'nun gizli kozunu kullanmayı düşünürken arkasından son korumayı da öldüren Leona gelir. Başbakan'a bir ok fırlatır. Başbakan havada tutar. Başbakanın Teigu kullanıcısı olduğundan şüphelenir. 72. Bölüm Kökeni öldür. Başbakan Saikyu'nun ona 100 kişilik suikast timi kurma fikriyle geldiği günü hatırlar. Bir sürü trajediye sebep olan şeyin başlangıcı bu toplantıdır. Başbakan limitsiz gücüne ve önlenemez yükselişine bu sayede sahip olmuştur. Leona'nın buraya yalnız başına gelmesinden bahsedince Leona onu susturur. Leona buraya tek başına gelmediğini, sayısız arkadaşının fedakarlığı sayesinde burada olduğunu haykırır.
Onlar için onu 100 defa öldüreceğini söyler. Fakat başbakana denk değildir. Başbakan gençliğinde çok antrenmanla kendini güçlendirdiğini, bedenine çok iyi baktığı için güç ve dayanıklılık bakımından ona eş olamayacağını söyler. Leona gizli kozuyla kendini yeniler ve başbakanın karnına bir tekme indirir. Başbakan kan kussa da Teigus'unu çalıştırır ve bir silahla Leona'yı vurur. Alnındaki Teigus'u Irei, Teigu'ları yok etmektedir. Karnından defalarca kurşun yiyen Leona'yı balkondan aşağı atar. Saikyu, nihai Teigu kullanılmaya başladığı için kaçmaktadır. Elindeki Teigu'su ile istediği yerde yeniden başlayabileceğini söyler. Tam tekmil dünyanın kitabı Rongo Rongo, yerleşkelerle ilgili notlara, verimli toprak ve madenlerin bilgisine sahiptir. Arka sayfasında sonraki senede gerçekleşecek afet ve büyük olaylar da yazarmış. Akame onları bulmuş, bütün korumalarını öldürmüştür. Saikyu bu durumdan onu kurtaracak pazarlık aracını düşünmektedir. Akame tereddütsüz adamı ikiye böler ve Teigus'unu patrona götürmek için alır. Suzuka oradadır. Tüneli yok edecek mekanizmayı çalıştırmıştır. Kendisi molozların altında kalırken Akame'nin de öleceğinden son derece emindir. Tatsumi'nin saldırısı imparatoru çileden çıkarmıştır. Teigus'un da ustalaşmadığı için imparatorun afalladığını düşünür. Başbakan hazırlattığı gizli kozu aktif eder. İmparator zırhı tarafından yutulmuştur. Buna simya ve Teigu'nun mükemmel sentezi arındırma modu der. Evrim geçiren devasa Teigu bütün şehre enerji atışları yapmaya başlar. Büyük bir enerji topunu devrim ordusunun üstünde patlatır. Patlamayı binlerce kilometre ötedeki Wave ve Kurome de görmüştür. İkiliye saldıran birilerini görmemizle cildin sonuna geliriz.